Merhaba gençler, bu bölümde daire grafiğini işleyeceğiz. Verilen bir dairenin dilimleri şeklinde gösterilmesiyle elde edilen grafiğe daire grafiği denir. Bir değişkenin bir bütün içerisindeki oranını belirlemek için kullanılır. Mesela şöyle düşünelim gençler, burada bir dairemiz var, burada bir beta açısı var. Bu beta açısı yüzde x'lik kısmı e, ifade etsin. O zaman ilk, e, yüz birimde x birim, bütün daire dilimi üç yüz altmış derece olduğu için üç yüz altmışta beta'ya oranlayıp buradan istediğini rahatlıkla bulabiliriz. Evet, şimdi otuz dokuzuncu örneğimize bakalım. Bir çiftçi yüz dönümlük arazisini yukarıdaki tabloda gösterildiği gibi ekmektedir. Buna uygun daire grafiğini, merkez açılarını ve yüzdelik dilimlerini belirterek çiziniz istenmiş. Şimdi domates yirmi dönüm ekiliyor, biber on beş dönüm, mısır otuz dönüm, değil mi? Salatalık yirmi beş dönüm, soğan yüz dönüm. Şimdi isterseniz biz bu dönümleri bir toplayalım. yirmi beş, on beş, otuz, yirmi beş ve onu toparlarsak ne yapar? yüz yapar, değil mi? Şimdi biz bir daire grafiği çizmek istiyoruz. Bu üç yüz altmış dereceyi yüz birim ifade etsin. üç yüz altmış dereceyi yüz birim ifade ederse, mesela yirmi yüz dönüm ifade ederse yirmi dönümü kaç derece ifade eder diye oranlayıp yapabiliriz mesela. Buradan ne olur? yüz x eşittir üç yüz altmış çarpı yirmi oldu. Evet, şu sıfırlar giderse bakın x ne çıkar buradan? yetmiş iki. Demek ki biz domatesi daire grafiğinde gösterirken yetmiş iki dereceyle göstereceğiz. Şimdi aynı şekilde yüz dönümü üç yüz altmış derece ifade ederse işte on beş dönümü kaç derece ifade eder diye bakıyoruz. Buradan da yine şu şekilde çarparsak yüz x eşittir üç yüz altmış çarpı on beş olur. İşte şu sıfırlar gitti. Buradan işte biber işlemi yaparsak kaç çıkar? elli dört çıkar. Demek ki biberi elli dört derece ile ifade edeceğiz. Yine bakın yüz dönümü üç yüz altmış derece ifade ederse otuz dönümü kaç derece ifade eder diyorum. Buradan yüz x üç yüz altmış çarpı otuz oldu. Evet, şuradan iki sıfırı gönderdik. X buradan otuz altı çarpı üçten yüz sekiz derece çıktı. Her biri için böyle tek tek hesaplayacağız. Şuraya yapsak sığar mı? Şuradan şöyle bir çizgi çekelim. Yine diyoruz ki yüz dönümü üç yüz altmış derece gösterirse yirmi beş dönümü kaç derece gösterir? Hemen pratikten yapalım. Bakın yüzü dörde böldük yirmi beş, üç yüz altmışı dörde bölersek burası doksan derece çıkar. Şurası doksan derece oldu. Yine diyorum ki yüz dönümü üç yüz altmış derece ifade ederse on dönümü kaç derece ifade eder? ona böldük. Burayı da ona bölsek kaç çıkar? otuz altı derece çıkar. Şurası da otuz altı derece oldu. Mesela biz şimdi bunun bir daire e, grafiğiyle gösterecek olursak Ee, şimdi nasıl olacak? yetmiş iki derece mesela şöyle bir şey yapalım. yetmiş iki derece. Burası ne oldu? Domates gösterdi. İşte ondan sonra da bunları böyle tek tek gösterebiliriz. Şurada bir on beş derece ifade edersek burası ne oldu? Biber. Sonra otuz derecelik bir açı çizdik diyelim ki şurada. İşte burası mısır. Pardon, o, o yüz sekiz dereceymiş gençler. Onu otuz altı derece yapalım. Burası şey olsun, soğan olsun. Ondan sonra şurada bir doksan derece alalım şu şekilde. Burası ne oldu? Salatalık oldu. Biraz açıları dengesiz çizdik ama neyse. Burası yüz sekiz derece oldu. O da kaç, ne oldu mesela? Mısır oldu. Bunu da bu şekilde göstermemiz mümkün. Evet, şimdi kırkıncı örneğimize bakalım. Aşağıdaki tabloda bir taksinin beş gün boyunca kaç kilometre yol aldığı verilmiş. Pazartesi günü mesela iki yüz kırk kilometre, salı günü yüz kilometre, çarşamba yüz seksen, perşembe yüz yirmi, cuma seksen kilometre gitmiş. Bu tabloda verilen daire grafiği çizildiğinde taksicinin perşembe günü aldığı yola karşılık gelen daire dilimindeki merkez açı kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi ilk önce biz toplamda kaç kilometre gittiğini bulmamız gerekiyor. iki yüz kırk, yüz, yüz seksen, yüz yirmi ve seksen kilometreyi topluyorum. Bunu toplarsak burası yedi yüz yirmi kilometre çıkar. Şimdi toplam gittiğimiz yol yedi yüz yirmi kilometre. yedi yüz yirmi kilometreyi biz neyle göstermiş olacağız daire grafiğinde? üç yüz altmış dereceyle. Peki perşembe günü ne kadar yol gitmiş? yüz yirmi kilometre. yüz yirmi kilometreyi kaç dereceyle gösteririz diye orantı kurabiliriz. Buradan yedi yüz yirmi çarpı x üç yüz altmış çarpı yüz yirmi yapar. Evet, her yeri yedi yüz yirmiye bölelim. Buradan da x kaç derece çıkıyor hesaplayalım. Şunlar gitse otuz altı, yetmiş iki, iki, yüz yirmiyi de ikiye bölersek altmış derece çıkar. Evet, şimdi kırk birinci örneğimize bakalım. Yukarıdaki daire grafiğinde bir mağazada satılan A, B, C, D ürünlerinin satışları arasındaki dağılım gösterilmektedir. A ürününün satış miktarı A otuz adet olduğuna göre bize neyi soruyor? D ürününün ne kadar? Ne kadar satılıyor? Ama bize şimdi ilk önce şuradaki açı lazım gençler. Şimdi altmış, kırk ve yetmişi toplayalım. altmış, kırk ve yetmişi toplarsak burası yüz yetmiş derece yapar. Şimdi toplamda üç yüz altmış derece, üç yüz altmış dereceden yüz yetmiş dereceyi çıkartırsam da ne kalır bize? yüz doksan derece kalır. Demek ki bu kısım yüz doksan derece. Bundan sonra orantı kurabiliriz. altmış derecelik açıya otuz adet ürün denk düşüyorsa yüz doksan derecelik açıya kaç adet ürün denk düşer diyebiliriz. Evet, yine şimdi buradan altmış ile x'i çarpıyorum. Bu da eşit oluyor otuz çarpı yüz doksana. Evet, her tarafı altmışa bölersek otuz çarpı yüz doksan bölü altmış. Şu kısım iki olur. yüz doksan bölü ikiden de doksan beş adet çıkar.
Evet, şimdi kırk ikiye gelelim. Yukarıdaki daire grafiği yetmiş iki kişilik bir öğretmen grubunun branşlarının dağılımını göstermektedir. A şıkkında ne sormuş? Bu grupta kaç tane matematik öğretmeni vardır diye soruluyor. Şimdi şöyle yapalım. Toplamda üç yüz altmış derece var, değil mi? üç yüz altmış dereceye kaç tane öğretmen denk düşüyor? yetmiş iki tane. Peki, şimdi matematik öğretmenlerinin gördüğü açı kaç derece? Bakın yüz otuz beş derece. yüz otuz beş dereceye kaç öğretmen düşer diyeceğiz. Evet, buradan yine üç yüz altmış çarpı x yetmiş iki çarpı yüz otuz beş deyip her tarafı üç yüz altmışa bölersek bu şuradaki dört işlemi yaptığımızda da şunlar gider, bakın x buradan kaç çıkar? yirmi yedi. Demek ki yirmi yedi tane matematik öğretmenimiz varmış. Şimdi bize neyi soruyor? Bu gruptaki matematik öğretmenleri grubun yüzde kaçıdır diye soruyor. Şimdi yetmiş iki öğretmenin kaç tanesi matematik öğretmeni? yirmi yedi tanesi. E, o zaman yetmiş ikide yirmi yedi yüzde kaçtır diye orantı kuracağız buradan da. Yine şu şekilde çarparsak yetmiş iki x yüz çarpı yirmi yedi oldu. Evet, her tarafı yetmiş ikiye bölelim. Şunlar gitsin. X buradan ne olur? yirmi yedi, yetmiş iki ve yüzle sadeleştirdiğimizde otuz yedi buçuk çıkar. Demek ki yüzde otuz yedi buçuğu matematik öğretmeniymiş. Evet, şimdi geldik kırk üçe. Yukarıdaki daire grafiğinde bir hastanede çalışan yetmiş iki kişilik bir personelin yaşlarına göre dağılımı verilmiş. Buna göre bu topluluktaki personelin yaşlarıyla oluşturulan veri grubunun tepe değeri ile medyanının toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi benim tepe değerini ve medyanı bulabilmem için işte otuz yaşında kaç kişi var, yirmi dört yaşında kaç kişi var, bunları ne yapmam gerekiyor? Hesaplamam gerekiyor. Şimdi ilk önce şöyle bir şey yapalım. Şuradaki açıyı bir bulalım gençler. Şimdi yüz kırkı, elliyi ve doksanı toplarsak kaç derece yapar? iki yüz seksen derece. Şimdi üç yüz altmıştan iki yüz sekseni çıkartırsak da bu kısım ne olur? seksen derece olur. Evet, yazdıklarım gitti. Bir daha yazalım gençler. Şimdi ne dedik? Şuradaki açıyı bulmamız gerekiyor. yüz kırkı, elliyi, doksanı topladık. Değil mi? Kaç yapmıştı? iki yüz seksen. Şimdi üç yüz altmıştan iki yüz sekseni çıkarttık. Bu da kaç etti? seksen derece yaptı. Şimdi şu kısım seksen dereceymiş. Şimdi şöyle yapabiliriz bakın. Şimdi toplam yetmiş iki kişi var. üç yüz altmış derece yetmiş iki kişiyi görürse örneğin buradaki elli derece, e, kaç kişiye denk düşer diyeceğiz. Buradan yine üç yüz altmış ile işte x'i çarptık. elli ile yetmiş ikiyi çarptık. Buradan dört işlemimizi yaparsak bu, e, kaç yaş oluyor? otuz yaş oluyor değil mi? Şuraya yazalım olmazsa ya da biraz daha ileriye yazalım. otuz yaşı bulup buraya şey yapalım. Şimdi şu sıfırlar gitti. Şu kısım şunlar sadeleşti. iki, iki çarpı beşten kaç çıktı? on. otuz yaşında on kişi varmış. Ya da grafiğin üstüne de yazabiliriz değil mi? Şurada on kişi var.
Şimdi bütün oranları bu şekilde bulacağız gençler. İşte üç yüz altmışta e, derecede yetmiş iki kişi varsa, ondan sonra diyeceğiz ki mesela seksen derecede kaç kişi var? İşte buradan e, x kaç çıkıyormuş? on altı. Artık ben bunları e, yer kalmadığı için biraz şöyle yazacağım. yirmi yaşında on altı kişi var. Ondan sonra aynı şekilde e, yine üç yüz altmış derecede yetmiş iki kişi varsa işte ne diyelim, e, doksan derecede kaç kişi vardır, değil mi? Buradan x'i bulalım. Buradan e, on sekiz kişi çıkıyor gençler. kırk dört yaşında on sekiz kişi var. Ondan sonra bir geriye kaç kişi kaldı? yirmi dört yaşındakiler kaldı. Bunları toplayıp yetmiş ikiden de çıkartabiliriz. Yine aynı şekilde işte üç yüz altmış dereceye yetmiş iki kişi geldiyse yüz kırk dereceye kaç kişi geldi diye de bakabiliriz. Buradan da bu sayı yirmi sekiz çıkıyormuş. Burada da yirmi sekiz kişi var. Şimdi bütün kişi sayılarını bulduk. Şimdi bundan sonra e, tepe değeriyle medyanını bulacağız. Şimdi tepe değeri en çok tekrar eden sayıydı. Tepe değeri ne olur o zaman? Şimdi ben şuradaki grafikten baktığımda gençler tam yirmi sekiz tane yirmi dört yaşında e, insan var. E, diğerleri daha küçük olduğu için en çok tekrarlanan yirmi dört. O zaman tepe değeri bunun yirmi dört oldu. Şimdi modunu bulurken de şöyle yapacağız. Şimdi şu, şu şekilde düşünelim bakın. En küçük yaş kaç? yirmi. Şu tepeye yazıyorum. yirmiden kaç tane var gençler? Burada on altı tane var. Sonra yirmi yaştan sonra ne geliyor? otuz yaş geliyor. otuzdan kaç kişi var gençler? on tane var. Sonra e, yirmi dört yaş geliyormuş. Orayı yanlış yazdık. Şimdi şurayı yirmi dört yaş yapalım. Evet, yirmi dört yaş. yirmi dört yaştan kaç kişi vardı? yirmi sekiz kişi. Sonra otuz yaş geliyor değil mi? yirmi dört yaştan sonra otuz yaş geldi. Burada on kişi oldu. Sonra ne geliyor? kırk dört yaş geliyor. kırk dört yaştan kaç kişi var? on sekiz kişi var. Şimdi burayı topladığımızda yetmiş iki kişi yapıyor. Medyan bulabilmek için tam ortayı bulmamız lazım. yetmiş ikinin tam ortası otuz altı otuz altı şöyle bölecek değil mi? Şimdi şuradan bir bakalım. on altı, yirmi sekiz daha ne yapar? kırk dört yapar. O zaman tam ortadaki sayımız ne olacak bizim? yirmi dört olacak. Öyleyse medyanımız da yirmi dört çıktı gençler. Medyanı da şuraya yazalım yirmi dört. Bu ikisinin bizden toplamı istenmiş. Cevabımız o zaman kırk sekiz oldu. Evet. Şimdi devam ediyoruz. kırk dördüncü örnekteyiz. Bir öğrenci grubunda yapılan ankette matematik, Türkçe ve tarih derslerinden hangisine daha çok ilgi duyduğu sorulduğunda aşağıda verilen daire grafiği oluşturulmuş.
Sonra yanda bir bilgi daha var. Diyor ki Türkçe dersine ilgi duyanların sayısı tarih dersine ilgi duyanların sayısının on fazlasıdır. Şimdi tarih dersine ilgi duyanlara x dersek o zaman Türkçe dersine ilgi duyanlar ne kadar oldu? X artı on. Şimdi ikinci bilgiye geçiyorum. Matematik dersine ilgi duyanların sayısı tarih dersine ilgi duyanların iki katıymış. Öyleyse burası da iki x oldu. Buna göre bu grupta matematik dersine ilgi duyan kaç öğrenci vardır diye soruluyor. Şimdi gençler şunları bir toparlayalım bakın. iki x, x ve x artı on toplarsak ne yapar burası? dört x artı on yaptı. Peki bu dört x artı onluk yeri kaç derecelik açı görüyor? üç yüz altmış derece. Şimdi dört x artı onu üç yüz altmış derece görüyor. E, iki x'lik kıs-, kısımdaki insanı da yüz yirmi derece görüyor. Şimdi biz buradan orantı kurup x'i hesaplayabiliriz. Şimdi buradan yüz yirmi çarpı dört x artı on eşittir üç yüz altmış çarpı iki x desek. Şimdi şu her yüz yirmiye böldüm. Burayı da yüz yirmiye bölsem burası üç olur. Buradan dört x artı on altı x'e eşit çıkar. on, iki x, x de ne olur? beş olur. Peki bize neyi soruyordu? Matematik dersine ilgi duyan. Matematik dersine ilgi duyan insan sayısı iki x'ti. X'i beş bulunca iki kere beşten sorumuzun cevabı on oldu. Evet gençler, konumuz burada bitti. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.